Bütün Türkiye'de kütüphanesiz okul kalmayacak kampanyası düzenlenmiştir. Bu çerçeve içerisinde de Edirne'mizde kütüphanesi olmayan kırk beş okulumuz tespit edilmek suretiyle bu okullarımızın tamamını bugün itibariyle kütüphaneye kavuşturmuş oluyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından başlatılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan ile Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından desteklenen Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesi kapsamında tüm ülkede olduğu üzere Edirne genelinde kütüphanesi olmayan okullar tespit edilerek gerekli çalışmalar başlatıldı. Tespiti yapılan okullarda kurulumu gerçekleştirilen kütüphanelerin toplu açılış töreni Edirne Valisi Ekrem Canalp, eşi Doktor Ayten Canalp, İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Önder Arpacı, müdür yardımcıları, şube müdürleri ve okul yöneticileri, öğretmen ve öğrencilerin katılımıyla İlhami Ertem Anadolu Lisesi'nde gerçekleştirildi.
Gençlerimizin kütüphaneye geldikleri zaman ihtiyaç duyduğu her türlü sosyal donatı imkanlarına da bu kütüphanede kavuşmuş olacaklar. İnşallah iki tane yeni kütüphaneyi de Edirne'ye kazandırmak suretiyle de Edirne'nin de kültürel hayatına da ve aynı zamanda sosyal hayatına da ilave bir katkıyı beraberce sağlamış olacağız. Ben emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Bu kırk beş kütüphanemizin de, okullarda kütüphanemizin de Edirne için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Edirne hep beraber şeyde oradan da kırk beş okulumuz hazır sayılır.
Evet, Edirne'deki bütün okullarımız kütüphaneli okuldur artık.
Hep beraber aynı anda aynı anda kesiyoruz.
Hayırlı ve uğurlu olsun herkes için.
Evet, hayırlı olsun.
Açılışı yapılan tüm okullara canlı bağlantının yapıldığı açılışta konuşan Edirne Valisi Ekrem Canalp, kütüphanelerin ihtiyacı olan mobilyalarının Edirne Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde eğitim gören öğrenci ve öğretmenler tarafından yapıldığını, kitapların temininde ise Edirne Şehir Gönüllüleri Vakfı'nın destek verdiğini söyledi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi e, Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin e, himayelerinde bütün Türkiye'de kütüphanesiz okul kalmayacak kampanyası düzenlenmiştir. Bu çerçeve içerisinde de Edirne'mizde kütüphanesi olmayan kırk beş okulumuz tespit edilmek suretiyle bu okullarımızın tamamını bugün itibariyle kütüphaneye kavuşturmuş oluyoruz. Bu kütüphanelerimizin ihtiyaç duymuş olduğu mobilyalar bizim merkezdeki Anadolu ve Teknik Lisemiz tarafından, kendimiz öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz tarafından, Anadolu Teknik Lisesi tarafından kendilerimizden tarafından yapıldı. Bundan dolayı da e, lisedeki bütün çalışan öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve müdürümüze de teşekkür etmek istiyorum. Bunun dışında kitapların tedarik edilmesi noktasında da düzenlenmiş olan kampanyaya Şehir Gönüllüleri Vakfımız kitapları satın almak suretiyle de destekte bulundu. Bu, bu vesileyle de Şehir Gönüllüleri Vakfımıza da buradan da tekrar e, teşekkür etmek isterim. kırk beş okulumuz e, bu şekilde kütüphaneye kavuşmuş oldu. Ama okullarımızdaki kütüphanelerimizin dışında yine aynı şekilde e, Edirne merkezdeki çocuk kütüphanemiz de şu anda son aşamaya geldi. İnşallah birkaç ay içerisinde çocuk kütüphanemizi de hizmete almak suretiyle Yeniden bir kütüphanecilik hizmetini de canlı şekilde faaliyete koymuş olacağız. Çocuk kütüphanemiz her şeyiyle sadece kütüphane olmanın çok daha ötesinde çocuk dostu bir mekan olarak da hizmet verecek. Yani çocuklarımız burada hem okuma salonlarında kitaplarını okuyabilecekler, ancak ihtiyaç duymuş oldukları diğer sosyal donatı imkanlarını da dört dörtlük şekilde bu kütüphanemizde kullanma imkanı kavuşacaklar. Ben emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesi kapsamında Merkez ilçede on, Enez'de üç, Havsa'da üç, İpsala'da on, Keşan'da dokuz, Lalapaşa'da iki, Meriç'te bir, Süloğlu'nda bir, Uzunköprü'de altı olmak üzere kırk beş okula kütüphane kurulumu gerçekleştirilerek Edirne'de tüm okullar kütüphaneye kavuşmuş oldu. Okullara kurulan kütüphanelerin mobilyaları Edirne Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi atölyelerinde öğretmen ve öğrenciler tarafından imal edilerek okullara kurulumu yapıldı. Açılış töreninin ardından Vali Canalp ve eşi Doktor Ayten Canalp ile İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Önder Arpacı ve Şube Müdürleri İlhami Ertem Anadolu Lisesi öğrencilerinin resim sergisini gezdi.
Yaprak, parmak.